İşte Hüseyin Bolt 8 kez dünya şampiyonu, 6 kez olimpiyat şampiyonu oldu. 5 kuruşla başlayan dolar gün içinde en yüksek 13 lira 45 kuruş seviyesine ulaştı. <laughs> 5 ay sonra tekrar o baktığımızda benzinin litre fiyatı 14 lira 45 kuruş. <laughs> Evet, inanılmaz bir rakam çıkabilir şu anda. 90 geldi Efecan. 95 90 geldi. 76.4 Halya güne korkuyla uyandı. Akdeniz'de meydana gelen 5.3 büyüklüğündeki deprem var. the